Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kazı kazan videomuzda daha birlikteyiz. Ee, bugün bir tane ödül yağmurumuz var. İki tane yüze katlamız var. Bir de iki tane de süper altınımız var arkadaşlar. Başlıyoruz ilk karttan, yüze katladan. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Başlayalım. yirmi yedi, on yedi, sıfır dokuz, kırk yedi, sıfır bir. kırk beş göremedik. otuz beş maalesef. on altımız yok, on yedimiz var. kırk dört yok. otuz üç yok. kırk bir maalesef. sıfır sekiz yok. kırk sekiz göremedik. yirmi beş yok. yirmi altı yok. yirmi yedi var ve birer sayı kenardan on beş yok ve otuz sekiz. Bonuslara geçiyoruz. Bonuslardan. Bu kendini amorti etti arkadaşlar. Bonuslardan yüz T L ikramiye kazandık. İlk kartımız. İkinci kartımız süper altına geçtik arkadaşlar. yüz lira. kırk bin maşallah. yirmi bin. iki bin. yirmi bin. iki bin. yüz lira. kırk bin. beş yüz lira. Hiçbir şey çıkmadı. Bir bonuslara bakalım arkadaşlar. Atnalı, yüzük ve taç. Süper altın boş çıktı arkadaşlar. İkinci yüze katlamıza geldi arkadaşlar sıra. Bakalım bir ikramiye bulabilecek miyiz buradan? on dokuz, on altı, on beş, kırk üç, sıfır dokuz. on ikimiz göremedik. kırk altımız yok. kırk sekiz maalesef. on üç göremedik. sıfır yedi. Hiç X M X de çıkmıyor artık ya. kırk yedimiz yok. yirmi yedimiz maalesef. otuz yedi yok. otuz sekiz göremedik. yirmi beş yok. otuz altı yok ve on bir. Bonuslara geçiyoruz. Bonuslar boş. Geldik ikinci süper altınımıza arkadaşlar. Bonuslardan başlayalım bakalım. Elmas, taç, para sembolünü göremedik. kırk bin, üç yüz, sekiz milyon, iki yüz, beş yüz. Bu da boş çıkacak herhalde de. yirmi bin, altı yüz, yirmi bin, kırk bin. Evet, süper altınlar iki tane aldık arkadaşlar. İkisi de boş. Son kartımız bir milyon ödül yağmuru. Bu da beni izleyen tüm takipçilerim için gelsin arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız canlarım, ciğerlerim, kır çiçeklerim. Başlayalım yine bonuslardan. Ev, araba, para sembolü gene bulamadık. Yumurta çıktı. on, kırk bir, on sekiz, otuz bir, sıfır altı, sıfır bir. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz buradan? kırk dört göremedik. yirmi sekiz, on sekiz var. sıfır beş yok. altı var. yirmi altı yok. on dokuz, on sekiz var. kırk iki, kırk bir var. sıfır iki, sıfır bir var. Hep birer sayı kenardan gitti. otuz, otuz bir var. Şuna bak ya. kırk, kırk bir var. otuz beş göremedik. sıfır yedi, altı var. sıfır sekiz. Adamlar öyle bir ayarlıyor ki yani hep birer sayı kenardan. on bir, on var. otuz altımız yok. kırk beş göremedik. on altımız var mı? Yok. yirmimiz o da yok. otuz yedimiz yok. on ikimiz göremedik. yirmi bir maalesef. sıfır dokuz yok. on beş yok. Ve son rakamımız yirmi dört. Arkadaşlar almış olduğumuz diğer kartlarımıza hiçbir ikramiye çıkmadı. Sadece yüze katladan bonustan bir yüz T L ikramiye kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Herkese mutlu, keyifli bir günler geçirmeyi temenni ederim.